ALTINKUM Emlak'tan herkese merhabalar. Bugün Aydın Kuşadası Soğucak Mahallesi'ndeyiz. Menekşe sitesinin içerisinde size çok güzel bir villanın sunumunu yapmak için geldik. Villamız gerçekten emeklilik hayalindeki, emekli olduktan sonra herkesin hayalini kurduğu bir villa. Villamızın fiyatını hemen videonun başında belirtmek istiyorum. 13 milyon TL. Bu fiyat üzerinden yine pazarlığımızda bulunmaktadır. Gerçekten gelip görüp alacağınız bir villa sunumu izleyeceksiniz. Evimizin içerisinde 30 çeşit meyve ağacı bulunmakta. Köşe başı bir konumdayız. Yapay şelalemiz var. Güvenlik kamera sistemlerimiz ve hırsız alarmımız bulunuyor. Sitemizde zaten gayet güvenlikli bir site. Sitenin ortak kullanım havuzu bulunmakta ve aynı zamanda sosyal yaşam alanlarının bulunduğu, marketimiz, fırınımızın bulunduğu bir alanımızda bulunmakta. Yine çevreyi drone görüntülerinden de izleyeceksiniz. Denize de sadece 1,5-2 kilometre uzaklıkta bulunuyoruz. Gerçekten çok güzel bir villa. Fazla vakit kaybetmeden villamızı tanıtmaya başlayalım. Hemen evimizin girişi burada. Site içerisinde bitişik nizam ama biz tam köşeye denk geldiğimiz için müstakil tadında diyebiliriz. Aynı zamanda villamız kısmi eşyalı. Şöyle gel istersen, yeşilliklerin içerisindeyiz. Çok güzel bir bahçe dizaynımız var. Çok güzel bir yeşillendirme çalışmamız yapılmış. Evin içerisinde de şu an ev sahiplerimiz oturuyor. O yüzden bahçenin bakımı olsun, evin bakımı olsun gerçekten tam zamanında yapılıyor. Güzel bir villa. Dış cephemiz gördüğünüz gibi taşla kaplanmış durumda. Taş kaplama yapılmış villamızın. Yani dış cephede boya badana hiçbir zaman yapılmıyor. Kendileri 13 senedir villada oturduklarından bahsettiler ve hiçbir zaman bu zamana kadar bir boya yapılmamış. Gördüğünüz gibi burada bir tane muz ağacımız var. Büyümüş muzlarımız şu an meyvelerimiz vermiş durumda. 30 çeşit meyve ağacımız bulunuyor dedik. Burada bir limon ağacımız var. Hamamımız asılmış durumda. Gerçekten emekli olduktan sonra herkesin hayalini kurduğu villa diyebiliriz. Evet, şöyle arka tarafta bir yapay şelalemiz var. Kamelya alanımız var. Kamelya alanında da ev sahiplerimiz kendileri oturuyor. Şöyle bir arka bahçeyi de hemen gösterelim. Ardından evin içerisine doğru giriş yapacağız. Sen şöyle geç istersen. Burada bir yapay şelalemiz var. Arka cephede kış bahçemiz bulunuyor. Gerçekten çok güzel bir villa. Burada gördüğünüz gibi elma ağaçlarımız, armut ağaçlarımız bulunuyor. Şöyle yapay şelalemizi de hemen göster istersen. Burası şu an faal değil ama suyu doldurduktan sonra bütün sistemimiz hazır. Yapay şelalemizi aktif duruma getirebilirsiniz. Kış bahçemiz var demiştik. Villamız 5+1 kısmi ayrı mutfaklı ve bir tane de kış bahçemiz bulunuyor. Gerçekten bu arka alanı da gayet güzel değerlendirmişler. Şöyle arka alanı da hemen gösterelim isterseniz.
Burada güzel ağaçlarımız yine bulunuyor. Bir tane salıncak bırakılmış arka cepheye. Kış bahçesi gördüğünüz gibi hemen bu alana yapılmış. Biraz sonra içeriden de bakacağız. Dediğim gibi burada güzel yapay şelalemiz var. Bu çalışıyor. Şu an sadece evi sattıkları için doldurmamışlar. Suyu doldurduktan sonra burası faal bir şekilde çalışmakta. Evet, şimdi evin içerisine doğru geçmeden önce kamelya alanımızda şöyle hemen hızlı bir şekilde göster, fazla rahatsızlık vermeden kamelya alanımızda gösterelim. Zaten drone görüntülerinden de evin dış cephesini ve bahçesini detaylı bir şekilde göreceksiniz. Çok güzel eşyalar var evin içerisinde. Kısmi eşyalı, özel eşyaların bazılarını alacak ev sahibi. Ama ana eşyalar duracak. Dolaptır, koltuktur. Bazı koltuklar yine gidecek. Onu yine mal sahibiyle yüz yüze görüşüp anlaşabilirsiniz. Hemen şöyle evimizin içerisine doğru giriş yapalım. Bütün yine kapılarımızda, pencerelerimizde, sen içeriye alayım. Şu sinekliğimizi kapatalım. Sinekliklerimiz var ve manuel panjurlarımız da bulunmakta. Burası direkt salon alanına giriş yapıyoruz burada. Şöyle tam köşeden iyice al istersen. İki tane koltuğumuz bulunuyor. Televizyon yeri, buraya böyle köy evi tarzında yere bir şark köşesi tarzı bir şey yapılmış. Burada bir sobamız var. Zaten dışarıda taş kaplama olduğu için evin içerisi yazın serin, kışın da sıcak oluyor. Burada kısmi ayrı mutfak demiştik. Burada mutfağımız bulunuyor. Evin içerisi gayet bakımlı. Çok güzel. Şu an ev sahipleri de zaten içerisinde oturuyor. Çocukları yurt dışına gittiği için kendileri de yurt dışına gitmek istiyor. O yüzden satıyorlar evi. Yoksa kesinlikle satmayacaklarını söylediler. Çünkü tam hayalini kurdukları ev burasıydı dediler. Burada güzel bir mutfak tezgahımız, mutfak dolaplarımız var. Gayet yeterli bir alanımız var. Buzdolabı yerimiz bulunuyor burada. Fırın, ankastre setimiz, davlumbazımız bulunmakta. Ön taraftaki bahçemize bakan bir havalandırma ve servis penceremiz de burada bulunuyor. Bulaşık makinesi yerimiz de hemen burada düşünülmüş durumda. Şöyle kış bahçesine çıkacağım. Şuradan hemen kış bahçesini de bir gösterelim. Burada da kış bahçesi olarak ev sahibimiz tasarlamış burayı. Gördüğünüz gibi boydan camlarla etrafını kapatmış, sinekliklerini takmış. Buraya bir tane bahçe takımı koyulmuş. Burada çok güzel antika eşyalarımız bulunuyor. Evin içerisi de gayet güzel. Buradan yine arka taraftaki bahçeye çıkışımız var. Şöyle gel istersen. Burada bir de denizden geldikten sonra ayağınızı yıkayabileceğiniz ya da ufak bir su hemen dökünebileceğiniz bir duş alanı da burayı yapmayı unutmamış ev sahibimiz. Bunu da düşünülmüş durumda. Yani direkt özel eşyalarınızı, kıyafetlerinizi alıp gelip oturabileceğiniz, yeşillikler içerisinde keyifli vakitler geçirebileceğiniz çok güzel bir villa. Videonun hemen başında da söylemeyi unutmuştum. En üst katımızda triplex bir villa gezeceğiz. En üst katımızdan da çok güzel bir deniz manzarasına sahibiz. Şimdi üst kata, odalarımıza doğru yavaş yavaş çıkalım. Gerçekten anlatırken keyif aldığım bir villa. Çok güzel dizayn edilmiş. Gördüğünüz gibi hırsız alarmımız burada bulunmakta. Merdiven altında bir WC lavabo alanımız var. El yüz yıkama yerimiz bulunmakta.
Şöyle hemen orayı da gösterelim ve odalarımıza doğru yavaş yavaş çıkalım. Hemen bir üst katımızda bir tane genel kullanım banyo lavabomuz ve 3 tane odamız bulunuyor. Bir tanesini giyinme odası olarak tasarlamış ev sahibi. Hemen şöyle hızlıca gösterelim. Burada genel kullanım WC lavabomuz bulunuyor. Duş yerimiz de burada. Duşakabinimiz takılmış durumda. Havalandırma penceremiz var. Burada Hilton lavabomuz da bulunuyor. Hemen burada ilk yatak odamızdayız. Burası arka tarafa bakıyor. Arka tarafımızda Değirmen. Kuşadası Değirmen diye geçiyor. Orası da antik turistik bir yer. Üzüm bağları falan bulunmakta. Burada böyle bir odamız var. Oturma odası tarzında tasarlamışlar. Tabii sizin evin içerisine kendi zevklerinize göre tasarlayabileceğiniz, değiştirebileceğiniz alanlar bulunmakta. Burada bir oversize çift kişilik yatağımız bulunuyor. Hemen burada bir tane balkonumuz var. Şöyle hızlıca balkonu da gösterelim. Buradan manzaramız bulunmuyor ama bir üst katta terası kapatıp oda yapmışlar. Yapı kayıp belgesi alınmış durumda. Şöyle hemen giyinme odasını da gösterelim. Ardından en üst kata doğru çıkalım. Burada iki tane dolabımız bulunmakta. Burayı böyle giyinme odası tarzında tasarlamışlar. Tabii siz çocuk odasına da çevirebilirsiniz. Bu dolaplarımız kalacak. Ev sahibi bu dolapları bırakacak. Bunları da hep yeni yaptırmışlar zaten. Çocukları yurt dışına gitme kararı alınca kendileri de yurt dışına gitmek istiyorlar. Bu katta da iki tane odamız var. Toplamda 5+1 kısmi ayrı mutfak, kış bahçeli çok güzel bir villa. Şöyle hemen bu yatak odamızı da gösterelim. Burada gayet geniş bir yatak odamız var. Şöyle tam köşeden bu kısmı da alacak şekilde bir tane çift kişilik yatağımız var. Burada giyinme odası yine tarzında giyinme alanı yaratabileceğiniz bir alanınız bulunuyor. Ve buradan boydan sürgülü kapılarımız var. Arka cepheye bakmakta. Hemen şöyle diğer odamıza da geçelim. Burayı da böyle dolap yaptırmışlar merdiven arasında. Hemen burada da evin en sevdiğim kısmındayız. Gerçekten çok güzel bir alan yaratılmış burada. Neden diye soracaksınız. Buraya bir yemek masası konulmuş. Burada bir şark köşesi tarzı bir şey yine yapılmış. Burada iki tane berjerimiz var. İki tane berjerimiz. Şöyle bir yaklaş istersen. Yaklaş. Şu manzarayı göstermeni istiyorum. Gerçekten çok güzel bir Kuşadası ve deniz manzarasına sahibiz. Kuşadası'nın en değerli bölgelerinden biri olan Soğucak Mahallesi'nde bulunuyoruz. Evet, bugün Aydın Kuşadası Soğucak Mahallesi'nde Menekşe sitesinin içerisindeydik. Google'dan da yine aratabilirsiniz siteyi. Çok güzel Nezih ve elit bir sitenin içerisindeydik. 5+1 kısmi ayrı mutfaklı, kış bahçeli, gayet geniş bahçesi bulunan bir villanın sunumunu yaptık sizler için. Villamızın fiyatı 13 milyon TL. Yine bu fiyat üzerinden pazarlığımız bulunmakta. Bu villayı kesinlikle gelip yerinde görmenizi tavsiye ediyorum. Çok güzel bir villa, köşe başı bir konumda. Gerçekten çok güzel bir villa. Bu villayı canlı görmek isterseniz sol üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sizin fikirleriniz de bizim için çok değerli. Villa ile ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, Altınkum Emlak YouTube kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.